Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta bölüm 1 çekiyoruz. Bugün arkadaşlar biz bir saat oynadığımız için böyle bir şeyler topladık. Şimdi yeni bir köy keşfettik arkadaşlar. Orayı yağmalayacağız. Şimdi bende neler var bir bakayım. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şunu da şuraya koy. Elimde bu dursun sade. Arkadaşlar bugün kardeşim de yanımda. Onunla beraber oynuyorum. Ömer sen neredesin? Oo, sen çok uzaktasın oğlum.
Çok uzaktayım ben. Şuradaki demirleri almaya geldim. Bir de şurada altın blok var.
Arkadaşlar şunları elimle kırmam lazım. Çünkü şeyimin neydi onun adı? Baltamın süresi bitti de. Arkadaşlar bu videoya 20 beğeni gelirse çok güzel olur. Yorum atın. Bir de abone tuşuna basın. Bir de neydi?
Like.
Bir de arkadaşlar bildirimleri açın. Yeter. Bizi de kırmayın arkadaşlar lütfen. 20 beğeni gelirse yeter. Ben bir tane kapı alıyorum.
Aa. Odun topla.
Kaç tane alayım? 2 tane alayım. Oo, bir sürü var oğlum.
Odun topla abi.
Bir sürü var oğlum. Tamam. Toplayalım. Bir sürü vardı. İkisi de geçkin var. Sen neredesin?
Ben çok uzaktayım.
Gel işte şuraya.
Geleceğim.
Oo, tavuk. Arkadaşlar ikinci bölümde biz evimizi yaparız. Sizin önünüze gösteririz. Videoda yapmayız zaten. Arkadaşlar Instagram hesabım Osman Kuzgunoglu. Takip etmeyi unutmayın. İsterseniz takip edin, istemezseniz takip etmeyin arkadaşlar. Benim için sıkıntı değil. Siz sadece abone olun, bir de bildirimleri açın, bir de like atın yeter. İleride güzel videolar da atacağım arkadaşlar. Şu anlık böyle. Bu bölüm 1 olduğu için böyle.
Kaç dakika olmuş bir bakayım arkadaşlar. 2 dakika 59 olmuş. Ömer neredesin kardeşim?
Gold blok aldım.
Sen neredesin oğlum? Oo, sen önceki yerde misin? Senin işin zor bu ya.
Abi şunları kırmamız lazım. Ne olduğunu bilmiyorum.
Ne ki?
Bilmiyorum ki.
Kır. Sende neler var oğlum?
Ha geliyor.
Sende her şey var.
Ne ki? Tree Obsidian.
Vay yavrum vay, demir kazma yapmış çocuk.
Ne yapabiliriz bundan?
Ben bir sürü topladım. Ne yapacağız bunları? Arkadaşlar biz diğer videoda evimiz hazır olur zaten.
Güzel bir şey yapmaya çalışırız arkadaşlar. Fazla builder değiliz.
Arkadaşlar şunları da toplayayım ben. Kardeşimin yanına gideyim.
Ben de sana geleceğim abi.
Oğlum sen hiç gözükmüyorsun ki. İsmi yukarıda bile yazmıyor yani. Dur ben şuraya bir gireyim. Ya tamam işte ikimiz varız. Ana ben yanlışlıkla çıktım. Dur tekrar gelirim. Arkadaşlar yakında iki kişilik nasıl oynanır onun da videosunu atacağız. Hı, tekrardan da oğlum.
Abi sana bir şey göstereceğim. Onun ne olduğunu arkadaşlar söylesin. Ben Minecraft'ı biliyorum ama Jailed Obsidian diye bir şey.
Ne lan? Yeni mi gelmiş acaba oyuna?
Yeni gelmiş de tam ne işe yaradığını bilmiyorum.
Ömer ben bazı şeyleri atıyorum ya. Şu şisomun balonu atacağım.
Dur yok yok, shulker buldun mu? Onlar işe yarıyor.
Oğlum şalkırımız yok ki.
Bulunca işte. Ha, şuradan geliyordum sana.
Ne yapak?
Abi sen ölebilir misin?
Şunu at. Öleyim mi?
Evet, birini öl.
Şunu da at.
Çünkü yanıma gelmen lazım.
Tamam bekle bekle.
Neredesin bilmiyorum.
Şu pancar tohumunu atıyor mu?
At istersen.
Atak. İpi de atıyorum.
Dur abi.
İp lazım mı?
At.
İpi de attım. Tamam şöyle şunu da şuraya.
Dur abi, ben gelmeye çalışıyorum oraya. Nereye de azıcık bir hatırlıyorum da.
Az. Oğlum her şey elimizde kaldı ya.
Allah. Oo, açlıktan ölebilirim. Ya da şu şeye bulaşayım ya.
Ben ha, ona bulaş.
Gel bakayım buraya bro.
Ya üf.
Ömer tek attı bana. Ömer yanına geldim. Ömer sen benim yanıma gel, ben de şurada durayım biraz.
Aa, yeni bir şey buldum abi.
Ne buldun?
Var ya o şey. Bizim bulduğumuzdan. Yok, o bizim bulduğumuz. Yeni bir...
Ömer sen neredesin şu an?
Ben başlangıç yerinde gidiyorum.
Ben de oradayım zaten. Seni bekliyorum bir saattir.
Tamam, oradaki köye gel. Yemek ver azıcık.
Buradaki köy mü? Tamam. Bende bol var da onları bir pişirek ya. Yeni evde pişiririz.
Abi atacağım şeyi arkadaşlara göster.
Allah bismillah.
Ben bilmiyorum. Yorumlarda yazsınlar ne olduğunu.
Tamam. Sen neredesin?
Geliyorum.
Gel bakayım kardeşim. Aa geldim. At bakayım o şeyi. Ben de arkadaşlara göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir şey. Bilen var mı? Bilen varsa yoruma yazsın ya. Bir elimizle tutak onu.
Bir bana baksana. Bir bana baksana abi.
Ne olmuş?
<laughs>
Görüşürüz mü diyorum bana, ne diyorsun?
Evet gör.
Şuradaki meşaleleri toplayayım ben de.
Topla.
Hadi gel evimizi yapmaya geçecek mi? Şeyini atak. Temelini atak. Hadi gel.
Nasıl bir şey yapacağımı bilmiyorum ki.
Temelini atak, diğer videoda şey deriz. Gel oğlum, şuradan şeyleri topla, kum topla. Kum topla şuradan. Bir sürü kum topla.
Abi ben sana demir vereyim.
Onları pişireceğiz. Sen git kömür topla oğlum. Kömürümüz yok hiç.
Kömürü ne yapacağız? 43'ü böl.
Ne?
Gel şöyle vereyim ben sana. 19 tane attım buraya.
Ne yaptın?
Demir.
Tamam ben onu alayım.
Al sen demiri, istediğini yap. Bir de bana yemek.
Bana şey ver ya.
Yemek.
Masa tahtası mıydı? Neydi onun adı? Onu ver bana. Bunun adı neydi?
Eşya. Yapma bir şey.
Yok yok yok. He, eşya yapma masasıymış ama bunun İngilizcesi vardı bir de.
Crafting table.
He, crafting table.
Onam abi çakmak çıkmış bana.
Ömer ben bir tane şey yapıyorum bir bak hele. Bir tane şey yapıyorum, demir kılıç.
Yap.
Ben kılıcımı yaptım. Bu kılıç elimde dursun şöyle. Şu obsidyenleri falan koy. Ömer yere bir tane meşale attım, onu sen al.
Aldım herhalde.
Yok almamışsın, gel tekrar atacağım. Al. Gel bak burada duruyor.
Dur o şeyin ne olduğuna bakıyorum.
Ne? Oğlum bana bir tane şey ver ya. Oğlum hadi evi yapmaya geçecek, benim ev üstüm doldu.
Gel hadi şu tarafa doğru yürüyek. Bir de sen şey topla. Kum topla sonra şey topla.
Abi bana şey ver.
Neydi? Kömür topla. Ha şu tavuğu öldür. İşte şey koyunu öldür.
Neredesin?
Onun etini al.
Abi bence keş bir yerlere gidelim. Düz bir yerlere.
Tamam işte gideceğiz. Gel şuraya ben yatağı koyayım da hadi yatak.
Sen uyu. Ben uyuyorum.
Ha beraber uyuluyor. Hadi uyuyalım. Şunları ben kırayım. Sen de hadi düz yeri bir yeri aramaya çık ya. Oğlum birini sen aldın. Yok sen almamışsın.
İkisini de sen aldın. Ata binek mi? Bir de şey yapın abi.
Hı?
Ekmek falan.
Gel.
Yemek.
Al şunu al, şunu al.
Patates de olur. Abi neleri atıyorsun sen bana?
Attım işte onları.
Pişmemiş ki bunlar.
Patates de pişmemiş oğlum, ye işte onları. Ona creeper patlıyor.
Abi creeper patlarsa ölürüz.
Ölmedim salak, burayı patlattı kendi başına. Ömer düz bir alan şura var ya. Şuraya yapak gel.
Bura olmaz, düzlemeyiz. Burayı düzleyemeyiz.
Ama oğlum çok güzel yer gelmiyor mu? Büyük kocaman yer. Vay şeyimiz olaydı eğer falan olaydı şunları evcilleştirdik, şunu da büyütürdük.
Azıcık gezek.
Hain. Hain toprak.
Vurma yazık hayvana.
Oğlum boş ver ya. Ya da canı bir zaten yaşasın.
Azıcık gezek. Abi azıcık daha bir şey ver. Yine benim şey açlık geldi.
Tamam gel yanıma, bir de şunu öldüreyim, ona vereyim sana.
Dur benim yanıma gelsen.
Sen neredesin?
Arı bulmaya çıktım.
Araları ne yapacaksın?
Onlar da bal peteği veriyor. Çok iyi oluyor.
Satabiliyoruz mu onları? Ben ev arayışına çıktım, böyle ev yapabileceğimiz bir yere gidiyorum. Arkadaşlar bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ömer gel evin şey temelini atak. Videomuzu orada bitirelim.
Tamam dur. Evin temelini buraya mı atak?
Bilmiyorum, bura büyük alan ya.
Tamam şimdi nasıl bir şey yapmamız lazım?
Gel gel ben sana bütün odunları atayım.
Atsam ya.
Bunları sen dönüştür. Bir sürü odun var. Dur bir tanesi bana geldi. Al bunu da.
Dönüştürmeye gerek yok.
Dönüştür oğlum.
Bak.
Oğlum bunlar olmaz ya. Evimiz sade olacak.
Abi bunlar olur.
İlk evimiz olduğu için sade olsun. Bunlar yetmez yetmez.
Yok abi fazla büyük yapmayacağım. 3 üçlük bir alan yapacağım.
Boş ver. Bunlarla yapma. Diğerleriyle yap. Diğerinin rengi daha güzel.
Tamam, diğerinden yapayım.
Diğerinin rengi daha güzel olduğu için diğeriyle yap. Bir de şunu al. Al şunları. Bunları al.
Bunları orada kullanacaktım.
Onları al, şu dönüştürmeyi yap. Onunla yap. Bu kötü oğlum ya. Çok küçük oldu ev Ömer.
Abi şimdilik böyle. Çatısı güzel olacak.
Tamam hadi yap bakayım. Biraz daha büyük yaparsaydın oğlum. Bu ne böyle? Buraya kim sığar? Küçücük yer.
Abi kırma.
O zaman iki katlı yapıyorsun.
Kırma.
İki katlı yapıyorsun. Üst kat benim, alt kat senin.
Tamam. İki kat yapamam ki.
Niye oğlum? Bir de Minecraft'ı biliyorum diyorsun. Yapabilir misin, yapamaz mısın?
Yaparım. Sende balta var mı?
Yok. Bitti dedim ya.
Tamam böyle 2, 3. Abi bana şey ver. Yemek ver, yemek. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Yemek ver, yemek ver.
Gel. İyi, ne vereyim? Al. Al yerdekini.
Pancar.
Arkadaşlar evin temelini attık. Yarın bu evi yaparız.
Ben bugün de yaparım.
Görüşürüz arkadaşlar.